Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda iş istasyonları hakkında bilgi vereceğiz. İş istasyonları menü altında kaynak yönetimi, ana kayıtlar, iş istasyonları menüsündedir. Burada ekle, değiştir, çıkar, incele, kopyala butonları bulunmaktadır. Ekle diyerek yeni bir iş istasyonu ekleyebiliriz. Ona bir kod veriyoruz. 10 numara olsun. Boyama diyebiliriz. Burada iş istasyonu ile ilgili özel kod, yetki kodu, statüsü yani kullanımda mı, pasif mi, aktif mi onu belirtebilirim. Fabrika, fabrika bölümü, vardiya grubu, giriş ambarı, çıkış ambarı belirtebilirim. İş istasyonu özelliği belirtebilirim. Diğer videomuzda çektiğimiz iş istasyonu özellikleri videosundaki gibi buradan seçtiğimiz o özellikleri burada seçebiliriz, tanımlayabiliriz. Muhasebe kodları tanımlayabiliriz. Kalıp bilgileri tanımlayabiliriz. Üretim sürecinde her bir operasyonun gerçekleştirildiği, üretimin yapıldığı yerleşim birimidir iş istasyonu. Buradaki kartlardan kayıt ediyoruz. Aynı özelliklere sahip iş istasyonlarını grup tanımlayıp birbiriyle eşleştirebiliriz. Bir gruba bağlayabiliriz yani. Burada sağ tık yaptığımız zaman bir iş istasyonu açtıktan sonra onunla ilgili vardiya belirtmemiz gerekiyor. Benim burada örnek olarak değiştir diyelim. Bir tane vardiyam var. Benim 8 ile 5 arası bir vardiyam var. Bu vardiyayı buraya kaydettim ben ve iş istasyonunda bunu seçiyorum. Bunu seçmek zorunludur. İş istasyonunda vardiya seçmeniz lazım. Yoksa doğru çalışmaz. Daha sonrasında burada sağ tık yaptığımda iş emirlerini görebilirim. O istasyonla ilgili sağ tık yaptığım zaman gruba bağlayabilirim dediğim gibi. Standart iş istasyonu maliyetlerini tanımlayabilirim. Bu da iş istasyonu ile ilgili standartta planlanan maliyetler varsa gerçekleşen maliyet hesaplanırken burada verilen planlanan maliyet dikkate alınıyor. Buradan bu iş istasyonuna Ocak periyotunda işte 120 TL bir maliyet eklemişiz biz standart olarak gelecek olan.
Daha sonrasında burada sağ tık yaptığım zaman istisna durumlar eklenebilir. Bu da bu istasyon için çalışma günleri ve çalışma saatleri değişiklikleri istisna durumları olarak kaydediyoruz. Yani ekstrem bir durum oldu, bir bozulma oldu. Buradan onu buraya ekleyebiliyoruz. Başlangıç bitiş tarihleri, işte çalışacak çalışmayacak şeklinde buraya ekleme yapabiliriz. Şu tarih, şu saatler arasında durdu mesela, makine bozuldu. Bunları buradan belirtebiliyorum. Daha sonrasında burada sağ tık yaptığım zaman iş istasyonu parçaları ekleyebilirim. Bu da üretimde kullanılan makineler birkaç parçadan oluşabiliyor. Bu parçaların tanımlanması doğru çalışma hesaplanması için gerekli oluyor bizim için. Makinede bir parçanın duruşu sırasında diğer parça çalışıyor olabilir. Yani bir makinede iki tane uç var diyelim. Bir uç bozulursa diğer uç üretime devam edebiliyor. Üretim komple durmuyor. Ve iş emri onun üzerinden devam edebiliyor. İş istasyonları bu şekilde tanımlayabiliriz. Üretimin yapıldığı yerleşim birimidir. Bir üretimde öncelikle iş istasyonunu tanımlamak gerekir ve vardiyaları eklememiz gerekiyor. Diğer videolarda görüşmek üzere.